Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar aylardır Best Duo'mu arıyordum arkadaşlar. Buldum. Hain Memo geri döndü. Ee, onunla da bir maç gireceğiz. Bakalım Duo Squad neler yapacağız arkadaşlar. Onun dönüşüne özel şöyle sağlam bir like. Hain Memo ile Duo Squad'lar gelsin mi arkadaşlar? Yazmayı da unutmayın yorumlara. Hadi bakalım, iyi seyirler. Kanka evlerden başlayalım. Ortaya yetişemedik.
Kardeşim sıkıntı yok.
Bakacağız.
Ha tamam, o zaman bak ben sağa çöküyorum ya.
Hemen iniyorum. Tamam ben buradan bir dört kill yaz bana kanka.
dört mü kardeşim? yirmi yazacaktım ben sana. Kanka yardıma geldim. Bir sorun mu var?
Dikkat et. Kanka ben iyiyim.
Üst katta biri var.
Allah. Adamlar birbirini yiyor.
Kanka gel gel.
Helal. Uy yedi altmış iki.
Ah! Lan kill çalındı. Hayır. <laughs>
Ben çalmadım kanka.
Vay Memo çalıyorsun kardeşim.
Kardeşim loot çalabilirim. Ondan yana sıkıntı yok biliyorsun.
Lan hala ayak izi var. Ah be, göremiyorum buradan.
O tehlikeli olabilir.
Ah.
Dikkat et.
Tehlike kardeşim, tehlike bizim işimiz. Lan niye zıplıyorsun? Kardeşim herkes birbirini öldürüyor burada.
Aa ben bunu bot zannettim ha. Gerçek adammış.
Ya silah yok ya. Vallahi iyi kurtulmuş yine ha. Hayatta kalmış adam.
Silah olsa var ya ölümüne sıkar ha.
Tabii tabii. Oha lan kim sıktı bana? O mu oradan sıktı? Kanka gitme gitme. Canım yok.
Kanka.
Kanka bekle bir canım basayım. Ee, sağlık hiçbir şeyim yok. Arka geldi, arka geldi.
Bir baygın. Allah. Ya nereden çıktın be? Ersin burada.
Marked a location.
Af yokmuş ya.
Kanka canım yok.
Af yok Gaming. Af yok Hamza pardon.
Canım yok. Ve o burası da geldi.
Sen canın yokken de vurursun kardeşim.
Hiçbir şeyim yok. Saçmalığa bak. Benim uçup kaçmam lazım buradan.
Uçma var mı?
Ee, kızak var.
He. Ben de onu nasıl keşfedememişim diyecektim ya.
Hiçbir şey yok. Canım basabileceğim hiçbir şey yok.
Kanka ben nereye ineyim?
Kanka ee, nereye ineceksin? Neredesin ki ya? Bir dakika.
Uçaktayım şu an.
Nereye, nereye doğru yakınsın?
Pochinki.
Hala bir kit mit arıyorum.
Gatka.
Ha, Pochinki yap, Pochinki.
Pochinki. Okey.
Hemen.
Hemen yatıyorum. Fury pususu.
Yap kanka. Yaptın o pusuyu.
Var ya, herkes de buraya gelir ha. Güzel kill çıkar aslında ölmezsek de.
Gelebilir. Aynen öyle bence de. Ee, kanka bir canımı basacağım. Ben de alabildiğimi alayım, ben de geleyim o zaman ha.
Ben Fury'e yatıyorum kanka. Aynen aynen.
Okey.
Sen oradan kill çektin ya zaten.
Biraz daha çekmem lazım.
Loot da çektin.
Biraz eksiklik var kardeşim. Çok az. Hmm. Adamlar bana bakmıyorken ben bir ilerleyeyim. Aha.
Kardeşim mekanı boşaltın. Biz geldik. Oğlum çatıda adam mı var?
Kanka iki kill daha ekledim.
Yanlış mı gördüm? Ha yokmuş. Kanka burası felaket kasıyor.
Topuk. Kanka ben şu an
Oy.
topuklamaya çalışıyorum. Bir dakika geliyorum.
Aa iniyorlar gördüm. Valla ben buradan silahlarımı buldum kardeşim.
Ha.
Yatıyorum ölümüne. Bekleyeceğim. Ya biz de pusu yiyeceğiz ya.
Ben de bir sağlık bulayım o zaman ya. Hiçbir şey yok. Sen
Ben burayı korurum kanka. Sıkıntı yok.
sen sağlık eşyası bulabildin miydin kanki? Hiçbir şey çıkmıyor ha.
Yok. Yok yok hiçbir şey çıkmadı.
Bura bomboş o açıdan ya. Ya şurada kill var da. Biraz uzak mesafe ya. Bir araç neyin olaydı bari, adamlara kafa ataydım.
Sakin ol kardeşim. Aa senin canın var. Hadi.
Yani benim canım var, ben onu harcamaya çalışıyorum kanki.
Kanka kill çek. Bak burada kilisede bir adam var. Geziyor. Bakıyorum etrafa şu an sessiz sakin. Herhangi bir hareket yok.
Allah! Kanka beni soldan bir yerden vurdular ya.
Allah.
Kaç kilim var?
Benim mi?
Hmm.
on iki.
Nerede topladın lan?
Kardeşim hızlıyız ya.
Hain. Bir tane kilimi çaldın.
Ha, en az on iki. Şaka şaka üç kilim var ya.
<laughs>
on iki. on iki <laughs> kill nerede vurayım kanka?
La üç ne lan? üçü niye vurdun peki? Anlatır mısın kardeşim?
Orada ilk indiğim yerde adamla beraber silah indik. İlk ben aldım, dayak yedi.
Ha. <laughs> Şimdi kilise kaç kişi acaba ya?
Ah bir tane bir tane daha indi.
Kilise mi?
Pochinki'nin ortasına.
Şuraya indi kanka bak. İşaretime.
Ha. Kiliseye bakıyorum.
Kilisedeki yatış.
Kilise...
Elinde minisi var.
Kilisede kimse gözükmüyor kanka.
Bir kişi daha indi. Bir kişi daha indi oraya.
Hadi neyse ben sana yaklaşayım da bunlar ekip büyük ihtimal kanka.
Ortaya. Kanka şu Fury'nin önündeki, tamam mı? Binaları al çık. Veya soldan oynayalım. Ne diyorsun?
Hmm. Şuradan bir şeyler toplayayım kanka. Sen
Abi bir kişi daha indi. Bir kişi daha. üç oldu kanka orası ekipe. Ben sana söyleyeyim.
bunlar ekip ekip aynen. Dur halledecek halledecek.
Kanka tarlada millet birbirini yiyor.
Lan nasıl duyuyorsun? Bana ses gelmiyor. Aa ben sesi yarıya indirdim ya.
Vallahi bana geliyor. Abi nereden sıkıyorsunuz ya? Çatıya çıkacağım şimdi, kilise vuracak. O yüzden çıkmayın. Dayak yemeyelim hiç.
Ben kilisede var ya hiçbir şey görmedim ha. O bence gitti başka bir yere ya.
Olabilir, gitmiş olabilir. Ya ben yine de kendimi koruyayım kanka. Sıkıntı olmasın.
Mantıklı.
Bir win çekelim bu oyun. Uy, Duo Squad.
Aynen. Hadi.
Eski günlerdeki gibi. Dur.
Ya kardeşim bot taklidi mi yapıyorsunuz?
Bak sola gelmişler.
Yo bu bot taklidi yapmıyor.
Baxter.
Vuruyor bildiğin. Normal oyuncu vuruyorlar ha birbirlerine kanka.
Oy kaç kişisiniz lan?
Yaklaşıyor mu bir tanesi? Ha.
Ben bir tane bot kurdum.
Aa kanka önümde.
Aynen aynen oradalar. Kanka çok fena kastı, birileri geliyor olabilir.
Bir güdümlü deneyeceğim. Bir güdümlü denedim.
Bana kafa gelmesin de. İşte kanka.
O biraz hasarlı olabilir.
Bir daha kastı. Ersin kafa geliyor kesin bana.
Alt katına bakarım.
Aa geliyor geliyor geliyor. Kaç? Dört kişiler.
Alt katın bende kanka. Sıkıntı yok, alt katın bende. No problem.
Kanka üçü baygın.
Lan. Lan kaç ekip geldi oraya? Giren var mı? İçeri giren yok.
Oğlum killerimi çalma.
Kanka yaklaşan yok gibi sana ha.
Hayır. Kanka ben buradakileri vurdum, araçta gelenleri. Sıkıntı yok kardeşim. Her şey kontrolüm altında.
Tamam. Kanka hızlıyı taradım biraz ha. Açıkta.
Abi mermi kalmadı ya. Bu adamlarda ne loot vardır var ya. Aha araç kaçtı.
Kaçtı kaçtı.
Ama bana aldırmazlar ki bu loot'u abi. Evden bakıyordur kesin.
Bekle bir.
Ben gitmiyorum ya. yirmi dokuz mermim var.
Ha kanka yakın var.
Bununla idare edeceğim.
Duvar.
Bakıyorum.
Oo. Bunlar açılıyor.
Ersin.
Bana açılıyorlar.
Kanka mermim çok az. Ona göre.
Ah be, bakamıyorum buradan. Kanki beni supportla.
Gel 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 gel. Gel dümdüz gel, hiç sıkıntı yok. Temiz orası.
Bomba atıyorlar.
Soldan sıkan olursa vururum.
Kanki soldan sıkıyor zaten, bak dikkat et.
Yo yo, sol evden bahsediyorum, senin geçişine bakacak mı diye.
Tamam, kaçtım oradan.
Kanka şu arkada var ya bir loot var. Abi ona gitmem lazım. Bu riski almam gerekiyor. Takımım için bu görev bana düştü.
Marked a location.
Açlıktan ölmüyor ha. <laughs> Lan adama bak ya.
<laughs>
Aşağıda bir yerde misin? Ses verirsen bunlar koşar ha, biliyor musun?
Var ya.
Kanka orada çatışıyormuş gibi yaparsan. Koşarlar, vururum ben. Orada ses verirsen.
Tamam, ben o zaman şuradan ses veriyorum.
Aynen çatışıyormuş gibi.
Bekle.
Aynen devam et. Koş, koşacaklar şimdi. Evet. üç kişi. Kanka üç kişiler. üç kişiler kanka.
Neredeler?
Taşta birisi şurada. Birisi de ev kenarı. Hah, onu vurursan güzel olur.
Biri baygın oradan. Kanka bak bana, eziyorum adamı.
Bak bak bakıyorum bakıyorum. Tamam öldü öldü. Kanka geri dön geri dön geri dön.
Helal.
Sıkıntı olabilir. Bir kişi daha var çünkü. Kardeşim beyin yakarız.
Kardeşim kaçış yok. Sen nereye? Kanka lootları yere atmış ya.
Smoke at smoke at. Kanka smoke at geleyim. Lootları smoke'la.
Ben oraya geçeyim. Sen al kanka.
Tamam gel.
Al buggy'yi, al buggy'yi. Buggy ile git direkt. Ben supportlarım.
Burada bir şey gözüküyor lan. Ha.
Kanka şuna geçelim ya.
Olur, yakıt nasıl acaba?
Bu arada
Heh, güzel yakıt.
bu aracı niye taktın?
Ne lazım kardeşim?
Kanka sende güzel araçlar. Bak bu bu işte. Oy.
Kanka smoke var.
Orada bir şeyler oluyor.
Aynen.
O arka çukur var ya kanka. Oradan bir bakamaz mıyız ya?
Zaten oradalar bence.
Yo yo, orada yoklar.
Oha.
Aa, önümüzde dolu.
Kanka buradan tarıyorlar he onları. Ne oluyor kardeşim?
Sniper'ları var.
Aha.
Aa, bizi tarıyorlar. Kanka sayıya bak, alana bak.
Gerçekten yani bize turnuva fight'ı yaşattıracaklar. Neyse bunlar bunlarla uğraşsın kanka o zaman. Biz bir alandan kill çekmeye çalışalım ya.
Kardeşim biz bir tur atıp geliyoruz. Siz takılın.
Bunlar birbirlerine dalmazlar ya, zannetmiyorum.
Alanda görüşelim. Aa, Ersin sağda araç.
Bunlar yeni mi fark etti seni? Allah teker. Kanka patlayacak.
Their vehicle is smoking!
Kanka her taraftan geliyorlar.
Bir baygın. O da baygın.
Süpersin. Helal. Onu da aldın. Onu da aldın. Oy, o da baygın.
Son bir. Hani o da baygın. Ha gitme gitme.
Daha adam nerede?
Gitme, araç arkası bir yerdedir o şimdi. Hah helal sana.
Öldü kanka.
Güzel.
Ulan dört kişi. Birden çıktılar var ya.
Dedim böyle araç fight'ı yapılmaz.
<laughs>
<laughs> Kanka kasıyor mu? Lan tepeden bak, sakın gelmeyin ha. En nefret ettiğim yer.
Kanka aracı al gidelim. Aracı al gidelim bak. Kesin arkalanacağız.
Kanka aracın çok canı kalmadı. Geri dönmemiz gerekiyor bizim araca.
Tamam başka bir araç alalım işte.
Gel. Aa kanka tepe gelmiş harbiden. Lan ya. Gıcık oluyorum oradan birileri gelince.
Kaç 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 kaç.
Kanka şuna bir.
Bak bilmiyor.
Aa gördüm adamı.
Aynen.
Kardeşim ama zıplıyor lan. Alanı ölecek kanka.
Alana ölecekse vur kanka. Alana gitmesin ki ya.
Kardeşim düşün, düzgün zıpla, vuramıyorum. <laughs>
Nevzat. Kendine dikkat et.
Nevzat'a selam olsun kardeşim. Kanka alan dışı yapalım mı bir aracı almak için?
Olur.
Ya bir A W M getirmiyorlar ya kanki.
A W M kendimiz drop'tan çözeriz kanka. on altı kaldı sayı birden ha.
Herkes alana girerken fight yaşamış galiba.
Alanda vuruyor ha.
Kanka son alanlar. Ve bunlar güzel yerlere aldılar bence. Özellikle şu sağımız var ya.
Win çekelim ya. Aha yatıyor, gördün mü bak sağda. Ağacın dibinde yatıyor.
Aa gördüm lan.
Aa baygın baygın.
La kardeşim ver işte ya.
Kanka onlar birileriyle fightlıyor orada, baygın adam.
Sol alttan vuruyorlar bence onu ha. Sol alttan vurdular. Bir baksana bana. Sağlı bir bakayım şuna.
Bakıyorum. Aa arkadaşı var orada. Ne?
Bomba attı. Kanka bir baksana, bomba atıyorum da adama.
Kanka at at. Rahat ol bende. Adam şunun arkasında.
Marked a location.
Kar
Evet evet.
Marked a location.
yığını var ya, onun arkasında. Güzel bomba. Nasıl gitmedi ona ya?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Kanka bu ölmüyor ha.
Hadi oraya bir saniyeli güzel bomba.
Bitti o mu?
Bende var da.
Araçla bir bakmam lazım, adamın yerini bilmiyorum şu an. Oo tamam, bu adam
Abi nasıl patlamıyorsun ya bu bombaya?
bayağı şeylerin arkasına geçmiş ya. Oraya mı gitmiş?
Bir baygın var. Yok. Ben orada farklı birini baydım da. Abi şu altta ne oluyor ya?
Buraya bakıyor musun? Adamı gördüm.
Bakıyorum bakıyorum. Öldü kanka o.
Helal sana. Ben oraya bir bakayım kanka.
Arkada
Neler var neler yok bir bakayım geleyim. Var mı hala o taraf?
adam bayılmadı. Bayılmadı bayılmadı bak önümde. En az ikiler.
İkiler. Bir baygın lazım bize oradan.
Evet. Bakıyorum. Çıkarsa bayacağım. Aa alttan adam geldi.
Sana mı direkt geldi? Kanka biraz geri yap.
Kanka.
Ne taraftan geldi?
Adam beni tarıyor bak sol altta.
Aa tamam tamam gördüm. Sesini aldım. Gel bana.
Help!
Allah bayılttım birini de. Uzaktaki yatıyor yatıyor bak. Şurada yerde yatıyor.
Marked a location.
Kafası görünüyor kanka.
Gelsene bana doğru.
Süpersin.
Gel. Ha, gelme gelme tamam gelme. Güzel yerdesin. Solumuz gelir.
Kalan evdedir.
Ya da solumuz geliyor. Kardeşim bir saattir fight atıyorsunuz.
Dört kişi.
Geldik biz bitirdik fight'ı ya.
Beş var.
Kanki sen bir bak da ben etrafı gezeyim.
Thank you.
Tamam.
Arkalanmayalım. Hı, bas canını sen. Gelirim oraya.
Nereye düştük kardeşim ya?
Yani ev gibi kanka şu an arkadan gelen yok gibi gözüküyor. Bakıyorum bu kısma, bir sıkıntı yok. Ee, kanka lootlara bakabiliriz. Senin kask gerek biraz pert oldu gibime geliyor.
Valla ben bol bol bomba çekiyorum şu an.
Oo çok iyi.
Yakına gelmesinler.
Benim demin bitti valla. Benim bitti. Ben şuradan bir bakayım geleyim o zaman. Güdümlü falan.
Sen bir bak, ben sana veririm bu arada.
Aa bunlar bayağı attı ya.
Headshot'ı var. İki headshot yedi.
Yakın mı?
Çatıda. Hangarlı ev var ya.
Ha.
Abi biz oraya her türlü inmek zorunda kalacağız ya.
Evet öyle görünüyor.
O adamlar ekip olabilir kanka.
Banko ya. Abi biz hangi ranka düştük kanka? Fatih Ligi'nde miyiz? Neredeyiz biz ya?
Bak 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 hepsi çatılarda.
Yuu. Sana bir şey diyeyim mi kanka? Bak orası üç diye düşünelim. Ya biz kendimizi rahatlatalım o şekilde. Kanka şu ufak eve kafa atalım. Oradan alana girme şansımız ne?
Atalım mı bilmiyorum da.
Var mı bir alan? Bir, dur dur bekle bekle.
Ya var ya çok bomba yeriz ha.
Aa yok. Yok kanka alan yok. Başka yok. Bakıyorum yok.
Göster ulan, takılma dur.
Kanka bunları vururuz ha. Bir tane burada, bir tane burada.
Marked a location.
Bir tane de hangarlı evde.
Gösterse birini bayarım. Gösterse bir tane bayacağım da.
Bak görüyor musun? Bak şuradan bakıyordu.
Marked a location.
Bak bakacak, yine bakacak. Yine bakacak oradan. Gördün mü?
Bak ha gördüm de.
Sabit duruyorum.
Hemen kaçıyor ya.
Şu ara pencereden bakmaya çalışıyor.
Marked a location.
Bakmadı.
Kanka gel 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 bin bin. Ay alan gelmiş.
Help!
Yapma.
Allah.
Ciddi misin?
Ya araç. Aha onları vuruyorlar.
Kanka.
Kanka gir oraya.
Allah.
Yesinler birbirlerine. Yuh orada da mı var ya?
Bomba molotof geliyor.
Yapabilirsin. Kanka bir tane farklı adam var, onları vuruyor bak. Bence oyala. Aynen. Oraya geçersen süper olur. Helal kardeşim, çok iyisin.
Hadi.
Kanka hayır. Çıkma oradan.
Lan kanki.
Aa! Kalk kalk kalk. Kanka gördü galiba, gördü galiba.
Görmüş mü?
Aha. Helal kardeşim benim, oyna oyna.
Kanka bir ve üç.
Bayılttığını çek direkt.
Kesinlikle.
Yok kanka, bayılttığını bitirdi adam.
Aa. O zaman güzel.
Ama yine de güvenmesen bilmiyorum.
Üst katta. Bu bana yakın olan nerede acaba?
Ses vermezsen, bir baygın yaparsan çözülür bunlar kanka.
bir ve bir.
Oo bir v bir. Adamın yeri belli.
Aynen.
Sıkıntı yok, alandasın. Adam inecek galiba. Ya da kenar alanda mı? Evet alanda. Aynen oradan gel. Gel gel gel. Ah be.
Mecbur.
Bombam var. Onun da vardır, dikkat et. Sola geçti. Bomba atacak kanka.
Evden.
Buradan çıkılıyor mu ya çatıya? Kanka adam evde değil bu arada bak. Evin dışında bir bomba atsan güzel olur ya.
Deneyeceğim. Allah.
Yemiştir.
Oy! Helal kardeşim.
Fatih Ligi'ne mi denk geldik yoksa turnuva mı? <laughs> Kanka bu neydi ya?
<laughs>
Ne oluyor kardeşim?
Güzel oyundu.
Neredesin lan sen? Ön tarafa mı düştün?
Kanka çatıya düştüm.
Çatıya.
Paraşüt beni çatıya attı direkt. E, çatıcı olduğumu biliyor kanka.
Ya tipe bak hele ya. Lan yat şöyle.
Direkt çatıya gönderiyor. otuz kill mi?
Bakalım. Aynen tam otuz kill yapmışız kardeşim. Bu ne ya? Kanka hasarıma baksana. <laughs> Bir yirmi iki hasar var.
Kanka aynı hemen hemen. <laughs> Aynen.
O yirmi iki hasar altı kill demek kardeşim bak. Dikkat et ha. Güzeldi güzeldi kanki. Eline sağlık.
Eline sağlık kanka.
Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani oyun sonu, yani nefes alamıyoruz kardeşim. Bu nasıl ya? Bu nasıl bir maçtı ben anlamadım ha arkadaşlar. Rankım da düşük yani yüksek de değil. Ama herkes bir hard oynuyor. Böyle bir turnuva havası, bir rank havası. Son alanları bilirsiniz. Aynı ona benzettim. Ee, biz de bir taktiksel şekilde duo'yu nasıl ekiplere karşı kullanırız onu yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.